Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu, Allah, Allahu, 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 Allah. Allahumma salli wa sallim ala Nabina Muhammad alayhi salam. Salatan tadumu wa tughda ilayhi mamar al-layali wa tula dawam. Allahumma salli wa sallim ala Nabina Muhammad alayhi salam. Salatan tadumu wa tughda ilayhi mamar al-layali wa tula dawam. Allahumma salli wa sallim ala Nabina Muhammad alayhi salam. Salatan tadumu wa tughda ilayhi عليك ممر الليالي وطول الدوام. MashaAllah. It is nice to have such a salatu salam to make our heart to melt for the love of Rasulullah. Bu salatu selam öyle güzel bir şeydir ki kalbimizi böyle eritip Peygamber Efendimizin sevgisine götürsün diye. It is important to know how valuable the love that you carry for Rasulullah. Çok önemlidir ve çok bilinmesi gereken bir meseledir ki Peygamber Efendimiz'e taşıdığınız sevgi ne kadar hayati önem taşır diye onu anlamak lazım. Şimdi sevgisiz hiçbir şey olmaz. Seven, sevmeyen de hiçbir, sevmeyen insan da hiçbir işe yaramaz. Now must understand, without love nothing can be. Nothing. And the one doesn't love, he is no value for him. You look for the animal, the mother of that animal, it's have big love for the child. And you see the child also have big love for his parents. Subhanallah. This is how Allah Almighty, He developed things and He put it in the heart of every creature that He have it. But the love, it is not easy to reach. You have to dig for it. You have to dig for it, and when you reach it, nobody can take it from you. This is important also. Yani bir hayvana bakarsınız, yavrusunu nasıl seviyor, nasıl kolluyor, nasıl ona ilgi gösteriyor. Dilsiz hayvan hiçbir şey bilmiyor diyorsun, hiçbir şey yapmıyor. Emziriyor, bakıyor, koruyor. O küçük yavrucuk da devamlı annesinin babasının etrafında böyle dolaşıyor. O, o sevgi nasıl oldu? Allah bu. Her şeyi sevgiyle yaptığı için, her şeyi sevgiyle yarattığı için bu sevgi, bu aşk her yerde vardır. Ama aşk nasıl bir şeydir ki? O aşkı madenciler gibi böyle kazıyıp, kazıyıp, kazıyıp o altına, o gümüşe, o mücevhere ulaşmak lazım yani. İşlemek lazım. İşlenmese olmaz.
Now, you have to work for it and you have to develop it. You find the love, it's not enough. You have to make it more. You have to build it. You have to get the shape for it and you have to name it. Yani bu sevgi, bu aşk bulması yeterli değil. Onu alacaksın, düzelteceksin, yapacaksın güzelce. Onun adını koyman lazım. Nedir? Bu Allah aşkıdır. Bu peygamber aşkıdır. Bu şeyh aşkıdır. Bu insan aşkıdır. Bu kadın aşkıdır. Bu erkek aşkıdır. O, onun adını koymak lazım. This is that we have to name that love is belonging to Allah or to Rasulullah or to your sheikh or to your wife or to your husband or to your child or to your car or to your anything. <laughs> But must have put name on it. Because the love is ocean. Çünkü aşk bir okyanustur. I'm speaking like Sheikh Adnan again. This tajalli of Sheikh Adnan is here. Ocean behind the ocean, behind the ocean. Full of ocean. Allah Almighty, He show Himself with the ocean. And when you look for our earth, you see the ocean is the most big things in this planet. That's why the ocean is important in our tariqah. <laughs> Bu Şeyh Adnan Efendi Hazretleri devamlı okyanus diyor. Çünkü aşk bir okyanustur. O okyanusun içinde neler var neler. Oh, oh. Balık mı isten, canavar mı isten, bitki mi isten, yılan mı isten, taş mı isten, mücevher mi isten, maden mi isten, petrol mü isten, gaz mı isten, ne istersen var o okyanusta. Allah öyle bir kendinin büyüklüğünü göstermek için bize bu dünya üstünde en büyük şey okyanustur. Onun için diyor, e, okyanus, derya, Allahu Ekber. Ama bu bizim küçücük gözümüzle görebileceğimiz büyüklüktür. Ama Allah'tan ne büyüklükler vardır, ne azametler vardır, ne kudretler vardır. Bir tek kendisi bilir. Başka kimse bilmez. It is the ocean have so many things. It's have fish, first that we know. <laughs> Second, might have plants, ocean, and something we don't know, there is gold in it, there is jewelry in it, there is mineral in it, there is gas in it, there is petrol in it. This is ocean.
You never know what in this ocean. And they say, we discover a new kind of fish. The Malaika, they are laughing on them. Ah, you even not discover half of what you discover. Half percent maybe. So many hidden things. It's ocean, yeah, ocean. When you say ocean, it's really ocean. Now we come back to our ocean. <laughs> The love that Allah Almighty, He give to His servant, it is the most high love level. Allah kuluna verdiği bu aşk seviyesi bütün yaratıkların içinde en yüksek seviyeyi kuluna vermiştir. Çünkü kuluna idrak vermiştir. Ve bu idraktan dolayı o aşk meselesini daha değişik bir boyutlara vermiştir. Dolayısıyla bizim imtihanımız da hangi aşka sadık olmamızdır. Çok önemli. Allah Almighty, He give the highest rank of love to His servant. And among His servants, among His creatures, He have the highest, because the rest of the creation, they have some kind of love. Maybe they love their children, and it will be for a short while, and then say, you on your way, me in my way. You feed yourself, you look after yourself until here. But the human know, our test, our exam with our love, we have so many options, and we don't know which one is the true one. And this is coming the test for your humanity, and it's coming test for your servanthood. Where you are using your love, this is like somebody having wealth and he used his wealth in gambling, for example. And then after a while he will bankrupt. Yahoo, how come? Eh? If you are gambling, it's have such, such an end. But if you are a clever one and you make your wealth to be in good investment and you invest it with Allah Almighty and with His saints, then your wealth will be not one ocean, as Sheikh Adnan say, ocean behind the ocean, behind the ocean, behind the ocean.
This is how we have to know what we are doing. And this is our real test. Şimdi Allah kuluna bu aşkla imtihan yapar. İmtihan da şudur. Sen bu aşkını nereye harcayacaksın? E bir adam serveti var ama gitti bütün servetini kumara yatırdı. O adam hayır eder mi acaba? Neticede iflas edecek. Biter. Ama bir kul iyi bir yerlere yatırımını yaparsa o parasıyla nasıl olur? Servetini katlar. Allah da diyor ki bu aşkı bana yatır. Şeytana yatırma. Bana yatırdığın zaman bana nasıl ulaşacaksın? Evliyalar var, meşayih izam var, peygamberler var. Ondan sonra ben varım. Onun için orada insan servetini büyüldür, büyüldür, büyüldür ve Şeyh Adnan misali bütün yatırımını okyanus, okyanus arkasında başka bir okyanus, başka bir okyanus, daha büyük okyanus diye gider, gider, gider. Bu çok önemli bir meseledir. İnsanın nereye yatırması gerektiği, bu aşkı nereye yatırmasını bilirse. Şimdi elhamdülillah biz burada Şeyh Efendi Hazretlerinin huzuruna gelmişiz. Biz de diyoruz ki ya Seyyidi, biz bize verilen bir nokta aşkı size yatırmak istiyoruz. I'm saying Alhamdulillah that Allah Almighty, He give us a drop of love, and now we are coming to you, Ya Mawlana Sheikh, to invest in your ocean, to be part of your love of Allah, love ocean. We have a small drop, very small drop. It cannot be seen <laughs> from the love. We, we, we reserve this one. At least we reserve this one. We reserve this drop and we are coming and very careful to not, cannot be seen. And we are investing with Maulana Sheikh. Alhamdulillah. This is how it is grows, how this it make you coming bigger and bigger. The ocean also starting from a drop. Don't forget this one. The ocean also starts from drop. The ocean never start as an ocean, except Allah Almighty say, Kun fayakun, this is different. But when is going, going for drop. We are accepting that our drop will be with you, Ya Sayyidi, an ocean. This is our belief and this is our behavior. Şimdi biz bir nokta aşkımız var. Bir nokta. Fazla yok, büyük değil. Küçücük. Ya görünür ya görünmez. Biz de bu aşkımızı Şeyh Efendi Hazretlerinde yatırım yapıyoruz. Onun aşk okyanusuna yatırıyoruz ki biz de o aşk okyanusuna O aşk okyanusunun içinde bir zerre bir nokta olalım diye. Bir zerre bir nokta ama neticede okyanus da bir zerreden başlamıştır. Ondan sonra okyanus olmuştur. Biz de o zerrenin içinde bir zerre olalım ki o okyanusla bir olalım. O aşk okyanusuyla biz bir bütün olalım. Bizim maksadımız Şeyh Efendi Hazretlerinin aşkıyla bir bütün olmak. Şeyh Efendi Hazretlerinin bize o sunduğu güzellikten bir bütün olmaktır. O Şeyh Efendi Hazretlerinin bize verdiği o tecelliyle bir olmaktır. Now, in olden days, the people, they was not knowing what to do because there was no technology, there was no communication, there was no anything. So what the Sahaba they were doing, they are carrying their love with their heart and they go all around the country. All around the country to give this small love. One person, one person. They give love for nations. This is important because the nation, they are hungry for such a thing. They are hungry. Don't worry, you go. This is our duty to go and to get this small, small, small love to be showing, to be knowing for people. Alhamdulillah, it is Maulana Sheikh, he was saying, when I was walking in my feet and going around the country, I was going my stick, my turban, and my jubba, and myself. <laughs> And with this, Alhamdulillah, Allah Almighty, He never disappointed me because I'm working for Him. Because the order says you are distributing my love. You are distributing my love. So be sure that you are distributing the love that Allah Almighty put in your heart and you put it for other heart. Elhamdülillah. Diyor ki eski zamanlarda sahabe-i kiram bu aşkı nasıl dağıtırlardı? Bir çıngıcık aşk tek başına. Bir sahabeyi gördük Özbekistan'da, bir sahabeyi gördük Kazakistan'da, bir sahabeyi gördük Çin'de. Çin neresi, Medine neresi? Mesafeler. Ama onunla orada insanlara vermiş o aşkı, o insanlar o aşktan alevlenmiş ve Peygamber Efendimiz'e aşık olmuş. Allah Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine aşık olmuş ve bu insanlar Seneler senesi, bin dört yüz senedir o aşkı yürütüyorlar ve bu aşkı devam ettiriyorlar. Çünkü o küçücük aşkla bir şeyler yaptılar. Şeyh Efendi Hazretleri diyordu ki ben gençliğimde bir asam, bir cübbem, bir sarım, bir de ben vardım. Bak her yere gittim. Her yere de Allah'ın sevgisini, Allah'ın aşkını, peygamber aşkını insanlara verdim. Elhamdülillah. Bakıyorsun şimdi dünya burada. And now you see, because Maulana Sheikh distributing the love, the world is here. Alhamdulillah. It is big miracle of Maulana Sheikh, and this is, it show us how it is working. It doesn't work coincidentally. It doesn't work as, ah, somebody came. No. It is really work. It is really job. When I was a small boy, I say, my father is jobless. <laughs> Because all my friend, they have their father working uh, eight to five, or uh, they have shop, or they have say, and my father, subhanallah, my father doesn't work. <laughs> Child mind, because you know the work is only working for dunya. And everybody say, yes, what your father doing? Ah. He's uh, sheikh. Which mosque? Which mosque? <laughs> So asking, which mosque? <laughs> Say, uh, any mosque. <laughs> This Maulana Sheikh, he was working about a huge work, a huge scale that my minor mind cannot measure what he is working. Or the people, what they don't know, must be Sheikh Imam in one masjid, uh, Imam in another masjid, and have salary from government. Maulana Sheikh say, I never take salary from anybody. I don't need. He bring. If he send, I'm okay. Alhamdulillah. When he send, I distribute. <laughs> I never keep. <laughs> Never. Alhamdulillah. Mawlana Sheikh, he is unique. Bu Şeyh Efendi Hazretlerinin biz çocuktuk.
Sorarlardı, baban işliyor mu? Ha? Nasıl yani işliyor, işlemiyor? E işi var mı babanın? Yok, işi yok babamın. Nasıl olur mu iş yok? E işte e memur değil, sabah sekiz beş dönsün veyahut da dükkanı yok. Dükkanı açsın. E, baban ne iş yapar sorarlardı. E ben küçük çocuk. Ben de derdim ki babam şeyhtir. Hangi caminin şeyhi? E hangi caminin? Bir, bir camide imam değil ki. <laughs> Bütün dünya camilerinde. Şimdi anlıyorum ki Şeyh Efendi Hazretleri çok büyük iş yapmış. Çok büyük işler yapmış. A- acayip işler yapmış. Çünkü o Allah'a çalışmış. Çünkü o Şeyh Hazretlerine çalışmış. Peygamber Efendimiz'e çalışmış. Onun ustaları bambaşka bir usta. O bambaşka bir iş, bambaşka bir yer, bambaşka bir insan. Tek bir insan. Ancak tek bir insan böyle bir iş yapar. Elhamdülillah biz iftihar ediyoruz ki Şeyh Efendi Hazretleri bu kadar büyük iş yapmış. Bu kadar büyük bir muazzam bir dünyayı toplamış. Muazzam, her insana hitap etmiş. Her insana hitap etmiş. Burada her insana hitap etmek o kadar kolay mı? Şeyh Efendi Hazretleri karıncaya da hitap etmiş. En büyük alime de hitap etmiş. Hepsi de anlamış. Ne demek istediğini de anlamış. Ne mesaj verdiğini de bilmiş. Ne istediğini tam olarak da bilmiş. Bu işte Şeyh Efendi Hazretleri bu. Elhamdülillah biz şeref bulduk. Şeyh Efendi Hazretleri ile beraber olduk diye. Elhamdülillah. Hepiniz bundan memnuniyet getirmeniz lazım. Bizzat ben, ondan sonra hepiniz bunun takdirini ve bunun ne kadar güzel bir şey olduğunu anlamanız ve idrak etmeniz lazım. Now we have to know that we must be proud that we've been with Maulana Sheikh all these years and we know him and he know us, and we must be in the appreciating to Allah Almighty that He make us next to Him, because Maulana Sheikh such a fantastic personality that he speak to the ant and speak for the professor, and he make the ant to understand what he want, and he make the professor to understand what he mean. And this is how Maulana Sheikh was talking to all the world people. You can imagine world people. If you tell me talk to the world people, I say, this he will never understand what I mean. This will never understand what I mean. But Maulana Sheikh, he make everybody to understand the meaning of heavenly love that belonging to Allah Almighty, to Rasulullah and to Grand Sheikhs. And with this one we say, may Allah keep us straight and keep us with Him and keep our hearts strong love to Him and to Rasulullah and to Allah Almighty, and doesn't make our Thinking to go right and left and to be the ego away from us and the shaitan away from us. بحرمة الحبيب، بحرمة الفاتحة. Subhanım Allah, Sultanım Allah, Nebim Muhammed aleyhisselam. Subhanım Allah, Sultanım Allah, Nebim Muhammed aleyhisselam. Subhanım Allah, Sultanım Allah, Nebim Muhammed aleyhisselam. وصل يا ربي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.